Merhaba arkadaşlar, 15 Ocak Pazar iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Fransa Lig 1'da Monaco evinde Ajaccio'yu konuk ediyor. Monaco'nun son 5 maçına baktığımızda 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Marsilya 3-2 mağlup oldu. Brest'i 1-0, Auxerre'i 3-2, Toulouse'i 2-0 ve Angers'i 2-0 mağlup etti Monaco. Ajaccio'nun son 5 maçına göz attığımızda 2 galibiyet 1 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Angers'e 1-0, Strasbourg'u 4-2 yendi. Nantes'te 2-2 berabere kaldı. Auxerre'e 1-0, Toulouse'e 2-0 mağlup oldu. Monaco ile Ajaccio arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Groningen evinde Hollanda Eredivisie'de Feyenoord'u konuk ediyor. Groningen'in son 5 maçına göz attığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. PSV'yi 4-2 yendi. Emmen'le golsüz berabere kalıp Utrecht'e 2-1, Sittard'a 3-2, Excelsior'a 1-0 mağlup oldu. Feyenoord'un son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Utrecht'le ve Sittard'la 1-1 berabere kalıp Volendam'ı 2-0, Cambuur'u 1-0, Excelsior'u 5-1 mağlup etti. Groningen'le Feyenoord arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap 0-1. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.